Evet arkadaşlar, şimdi efsane çıkarsa çok iyi olur.
Yaşa, yaşa. O çöplüğe, o yerlere kaçırdığı kötü hatıraları benim de ilgili parçaları istemedim
Süper Ender. Süper Ender'de patladık. Daha çok kutumuz var arkadaşlar. Hemen şuradan rozetimizi alalım.
Bana anne diye seslenişinin altındaki gerçek arbedeni bıraktım kenara.
Arkadaşlar gizemli olacak mı?
Mutlu olmanı istedim.
Arkadaşlar gizemli.
Onlara rüyaları sermek istedim. Bu şekilde seni mutlu edebileceğimi düşündüm.
Arkadaşlar karakter mi?
Hep benimle kavga etti.
Arkadaşlar karakter çıktı.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Benim çocuğuma bakacak, benim çocuğuma bakacak.
Arkadaşlar karakter çıktı. Neyse bir karakter bile güzel.
Öyle demedi mi?
Bir karakter daha çıkar mı? Süper Ender.
Kadının yılbaşıymış, işi var.
Gitti. Neyse arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yanlış yere girdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Nerede Bonnie arkadaşlar? Arkadaşlar Bonnie çıkmadı mı? Ben yanlış mı gördüm? Bonnie gizemli miydi?
Koskoca kadın.
Şöyle Bonnie yok.
Kocayı kaybeder.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bonnie çıktı.
Ay ben bir şey istemiyorum zaten. Ekmek yemek istemiyorum.
Bay bay.
Kuru, kuru.